Merhaba hanımlar. Bugün kiraz oyası nasıl yapılır, kiraz nasıl sarılır size onu göstereceğim. Şu şekilde benim elimdeki sardığım kirazlarım var. Bunlar iki boy. Kırmızı olanlar en küçük. Mor olan onun bir tıkı büyüğü ve bunun daha büyüğü de var. Bunlar üç boy şeklinde oluyor. Ben bugün size küçük olan kırmızıların nasıl sarıldığını göstereceğim. Dilerseniz başlayalım. Şekilde. Yaklaşık 40 santim uzunluğunda bir kırmızı ip kestim ben. İpimi gerdirdim. Daha düzgün olması açısından. İpimin ucunu alıyorum ve şu şekilde kıvırıyorum ve kıvırdığım zaman zaten ipim 3 tel oluyor. Şu şekilde tellerini çekerek tek tek ayırıyorum. İlk katı ayırıyorum. Burada toplanmalar olacak. Elinizle bu şekilde aşağıya indirerek bu teli çıkarabilirsiniz. Yavaş yavaş bu şekilde. Ve ilk katımı ben ayırdım. Şu şekilde. Şimdi hemen ikinci katımı ayırıyorum. Yine aynı şekilde aşağıya doğru toplanan kısmı yavaş yavaş indiriyorum. Ve açıyorum. Bu tellerimi şu şekilde tek kat yaptım ya. Bunları şu şekilde parmağıma dolayarak şu şekilde gerdiriyorum. Ki kıvrık kıvrık olmasın. Gördüğünüz gibi bakın bu ipler kıvrık kıvrık. Amacımız bu iplerin düzgün olması. Bu kiraz boncuklarının ayrıyeten ipi satılıyor. İsterseniz siz onlardan da alabilirsiniz. Ben bu şekilde kendim katlarını ayırarak yapmayı tercih ediyorum. Maşallah bereketli de oluyor. Yani 30-40 santimlik bir iple bir tane boncuk sarabiliyorsunuz. Şu şekilde 3 tel ipimi de ben düzelttim. Şimdi bu 3 teli de birleştiriyorum. Şu şekilde 3 tel ipimi de birleştirdim. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Şu şekilde uçlarını düzeltiyorum. Bu uçtan iğnemi takacağım. Biraz uzunlu kısalı oldu. Bunu buradan kesiyorum ben. Daha sonra İğnemden ipimi geçiriyorum. Bu şekilde. Ve şuradaki düğümümle bunu birleştireceğim. Yani elimde 6 kat ip olmuş olacak. Burayı tekrar bağlıyorum. Bu şekilde. Buradaki düğümümü sıkılıyorum. Boncuklarımızı da göstereyim. Şu şekilde şeffaf boncuklar. Kiraz oyası için kullandığımız. Bunlar en küçük boyutları. Bunların sarması biraz daha zor oluyor. Ama orta boylar sarılırken daha kolay oluyor benim için. Burada bu arta kalan ipimi keseceğim. Tam düğümümün yanından. Şöyle göstereyim. Bu düğümümün yanından, dibinden hatta ipimi kesiyorum. Ve boncuğumun içinden iğnemi geçiriyorum ve düğüm altta kalıyor gördüğünüz gibi. Bu ortasından, buradaki ipim vardı ya, 6 kat yaptığım, o 6 kat ipin ortasından iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde düğümü yukarı getiriyorum. Şu şekilde. Ve düğümü iğnemle hafifçe bastırarak boncuğumun içine itmeye çalışıyorum ki düğüm dışında kalıp kötü bir görüntü vermesin diye. Düğümümün hemen yanından iğnemi tekrar geçiriyorum yukarıya. Ve bu şekilde sıkılıyorum. Ve hep yukarıdan aşağıya denk gelecek şekilde şu şekilde saracağım boncuğumu. Düzelttim ipimi. Ve elimle bu sardığım kısma basıyorum ki gevşeme olmasın. Bu şekilde ayarlıyorum ipimi. Ve yine elimi bastırıyorum düğümün üzerine. Ve yukarı çıkıyorum. Ve yukarıdan gelen telleri yine hizalı düzgün bir şekilde aşağıya indiriyorum. Elimle tutuyorum. Bu şekilde boncuğumu tamamen sararak bitireceğim hanımlar.
Bunu tek kat saran arkadaşlarımız da var tek tel ile. Ama 6 tel ile daha kolay oluyor. Boncuğunuz çabuk doluyor. Yapımı da bu şekilde kolay oluyor. Yine düzeltiyorum. Şu şekilde hiç hizasını bozmadan aşağıya doğru indiriyorum ipimi ve elimle tutuyorum. Şu şekilde aşağıya doğru indiriyorum. Elimle sıkıca tutuyorum ve yine yukarı çıkıyorum. Yavaş yavaş artık yine boncuğumun gözü küçülmeye başladı, deliği. Bu şekilde aynı işlemleri uygulayarak boncuğumuzu dolduruyoruz. Artık sona geldim. Bu şekilde elimle iterek burayı sıkılaştırıyorum, sıkıştırıyorum birbirine. Oradaki boşlukları dolduracağım. Arada hiç boşluk kalmayacak çünkü. Ki kirazlarımız düzgün dursun. Ve ben bu kalan boşlukları da tekrar dolduracağım. Buraya son bir kat sarmam yeterli olacak sanırım. Şu şekilde. Artık son telimi aldım. Kapatıyorum orayı, boncuğumu. Ve bunu yukarı çıkarırken böyle sardığım iplerin içinden geçirerek biraz zorlayarak çıkarıyorum. Ki tellerde açılma olmasın, kirazımız bozulmasın diye bu şekilde. Sonra yine tellerden tutturarak, içindeki sardığımız boncuğun tellerinden tutturarak, iplerden tutturarak bir daha geçiriyorum. Ve artık boncuğum oldu arkadaşlar. Bu şekilde. Artık ipimi kesiyorum oradan. Ve burada kalan minik ipimizi çakmağımızla yakıp buraya yapıştırıyoruz. İpimizin tellerini ayırdığımız için Hafif tiftiklenmeler olabiliyor. Bu yüzden çakmağımızla bunu ütüleyeceğiz. Şu şekilde ben elim yanmasın tutamıyorum. İğnemin ucuna takıyorum ve çakmağımla çevirerek üstte kalan tüycükleri yakıyorum. İşte kirazlarımızın olmuş hali bu arkadaşlar. Bu şekilde sizler de kendiniz sarabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.